Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni Volvo'muz geldi. Yeni tır FH 6 serisi hayırlı olsun. Dilerseniz videomuza geçelim. 50 like atmayı unutmayınız. Hatta 50 like bu Volvo için 100 like feda olsun size. Dilerseniz keselim tıraşı, verelim gazı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar paket var. Kaç beygirmiş bu arada? 420 120 beygirlik bir tırımız var. 500 beygirlik bir tırımız var. 420 yine beygir. 540 beygirlik var. 4 paket var herhalde diye düşünüyorum. Aynen 4 paket var arkadaşlar. Boş paketler bunlar. Bunları yapacağız, halledeceğiz. Şimdi biz bunları teker teker güncellemeyle tanıtacağız arkadaşlar. Bir sürü kabin seçenekleri var. Yani önceki videolarda, yeni güncellemelerde, yani yeni bir tır gelince ben biraz heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın, kendimi kaybediyorum arkadaşlar. 100 like atınca biraz moralim düzelmek adına atarsınız like'ları. Teşekkür ederim. Bizim kabin seçenekler var. Görmüş olduğunuz gibi bir düşük kabin var. Aa, bir dakika, güzel. Şöyle bir teker teker göstereyim ben arkadaşlar. Böyle fazla şey yapma. Şunun arasındaki fark ne? Ha, bunlar düşük bakayım. Panjurlar da değişiyor. Bir düz panjur var. Bir de göbekli panjur var. Aynı şekilde biraz daha yüksek. Orta kademeli. Biraz daha yüksek. Bu sefer de XX large. Bu XX large biraz daha kalın bu. Full paket. Ama hangisini seçsek? Bu önceki buradaki far detayları çok güzel olmuş ya. Güzel güncelleme gelmiş ama ben yine şöyle yapalım. 4x2 her zaman iyidir bizimki. Bizim motor seçeneklere gelelim. Şimdi ilk önce bilin 420 beygirlikten başlıyor arkadaşlar. 780 beygir var. Fena. Fena uçacak bu tır. 750 beygir değil, 780 beygir bir tırımız var. Full abi. Hızlı. Bizim adımız hızlı. Şimdi 480 beygir ayarladık ya. 6 vites var. Ulan var ya, yemin ederim şu 12 vites değil de 6 vitesin gelmesi rotardarlı var. Bir de 12 vites rotardarlı ve rotardarsız şekilde oynayabilirsiniz. 12 vites oynayan arkadaşlarımıza diyorum. 6 vites rotardarlı. Direksiyon seçeneklerimiz zaten bir önceki Iveco'ya baktığımız zaman dikkatimize çeken navigasyon. Navigasyondan sürüşte buluşuruz. Şimdi bizim şöyle bir direksiyonumuz var. İlk önce tırın direksiyonuna bakarız. Bunlar sağ sol zaten. Şimdi birinci seçenek plastik kaplı, dinamik, güzel bir direksiyon. Bu neresi değişiyor? Şuradaki yer değişiyor. Yani şuradaki renk değişiyor görüyorum. Aynen. Şuradaki renk değişiyor arkadaşlar. Başka bir bok değiştiğini görmedim. Sadece şurası oluyor. Buradaki dayanıklı. Arkadaşlar bununla bunun arasındaki ne var? Fark edemedim. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şu an ben bir şey fark edemedim. Yorumlarda yazarsanız ne var? Saniyesini yazarsanız sevinirim. Şurası değişti. Tuşlar değişti. Herhangi bir tuşlarda da değişiklik yok. Oo, bu renk güzelmiş bu arada ya.
Bir dakika. Şuraya bakalım. Ben buraya bak. Ulan dur. Dur Murat abi bana mesaj atma dur. Millet de Volvo geldi. Volvo değil mesaj atıyorlar. Ha, şuradaki kademe değişiyor herhalde. Galeride yok. Bana ne abi, sen kullanmadıysan bana ne? <laughs> Kimseye gelmiş herhalde, baksa sıkıntı oldu. Olabilir. Yani şöyle bir rengimiz var. Kabin içleri detayları Volvo. Vay be. Ulan ETS2 buradan buraya kadar gelebileceğini insanın aklını düşünmez ya. Iveco ay olmadı yani 2 ay falan olmadı. Volvo. Güzel yenilikler getiriyor arkadaşlar ya. O yüzden bu Volvo şerefine 100 like atarsınız, çok sevinirim. Evet, ben boş yapmayayım abi. Kabinlerimiz böyle. Tabii ki de boya seçeneklerimiz var. Yanlıkları ekleyelim. Ondan sonra bir 520 315 litrelik var. Herhalde burası 315 litrelik şuradaki depo. Burada 520, tabii 600 340 litre olunca bas basabildiğin kadar. 780 beygir bir tırımız var. Bu depolar hemen biter bu arada. Bize dayanmaz. Neyse, slotlarımızı tekrar ayarlıyoruz. Yanlıklarımızı kapatalım. İki tane seçenek var. Bir açık bir kapalı. Tabii bu bir önceki Iveco ile falan ince plastik çıta değil bu arada. Altta da var çıta, yukarıda da var. Böyle bir güzel bir estetik yapılmış. Tabii modifiye seçenekleri daha yapılmadı arkadaşlar buna. Yakın zamanda Iveco'ya da bir modifiye paketi geleceğini düşünüyorum. Volvo'nun da yani yeni kasasındaki F6 seri olan, FH6 serisi olan tabii ki de gelir. 780 beygir bir tırımız var. Güneşliklerimiz, yani bir sürü güneşlikler var ama birkaç tane eski güneşlik olduğunu söyleyebilirim. Yani keşke biraz daha böyle farklı bir güneşlik yapsa. Bu eskisi, bu da eskisi. Yenisi mi? Yorumlarda yazın. Bu eskisi. Şöyle bir güneşliğimiz var. Bu da eskisi. Bu da eskisi. Bu da eski. Ananı avradını ya. Benim de şansım olsa hangisini takacağım da bilmiyorum. Boyalı takalım daha iyi. Şimdi bu camlıklar her zaman aynıdır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu cam detayları, slotları. Sadece bizim en önemli unsurumuz şuradaki panjur. Önceki kasalarda biraz kasayı düşürttüğümüz zaman biraz göbekli oluyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi videolarda daha net şekilde araştıracağız. Daha net şekilde videolarımız, Volvo ile ilgili içeriklerimiz devam edecek. Yeni katılan, yeni izleyen varsa abone olup destekli olabilirsiniz. Tabii böyle bir güzel bir tırımız var yani. Adamlar yapmışlar. Panjur kısmı biraz daha modelize bir şekilde söyleyebiliriz. Biraz daha teknoloji, yani yapay zeka gibi böyle robot gibi bir tır ya. Buralar boyalı olsa iyi olurdu. Tabii dur. Ah be, yine bak. Şu önceki şu kodlama, şu logo var ya bak, ortada olsaydı bu yeni tıra efsane güzel yakışırdı ama artık yeni Volvo'larda biliyorsunuz ki Volvo önceki Volvo'yu biraz düzenleme getirdiler arkadaşlar. Düzenleme getirince yeni kabin içteki ledler buraya aldılar. Aslında ortada olsaydı güzel olurdu. Biz bunun yataklarına bakmadık. Bunlar boyalı var. Bir de özel boya var. Krom kaplamalı. Standart var. Boyalı dursun. Boyalı her zaman renk. Panjurlarda sadece bir şey yok. Ha, bu krom kaplama. Yanları krom bu arada. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bu biraz daha logo krom kaplamalı etrafı ama Buradaki de boyalı. Boyalı olması daha güzel bizim işimize yarar. Bu plastik kaplı. Plastik bu biraz daha güzel. DLC ile gelmemiş en azından. Bu sinyaller, sinyal detayları nasıl acaba? Dursun bu. Kapı kolları. Kapı kolları da boyalı var. Bunlar hep şey gelirdi. İyi. Şu yanlık. Yanlıklar şöyle. Bunlar böyle güzel. Güzel. Bunlar. Dur. Türk bayrakları ekleniyor zaten arkadaş. Yani yeni Volvo'muz böyle. Yani bunların bir güncellemesini yapalım. Yavaştan bir sürüşe geçeriz arkadaşlar. Zaten kabin içi çok önemli. Dediğimiz gibi kabin içteki de dekorasyonlar, efendim diyeyim, oradaki gösterge panelleri. Bazı gösterge panellerinde bayağı bir güzel olmuş. Iveco, Renault tırıyla hemen hemen aynı diyebiliriz. İçteki dekorasyon sistemi. Gösterge paneline şey koymuşlar, navigasyon koymuşlar. Şuradaki buralar yine sade. Buralar yine buralara bir yakın zamanda umarım DLC modifiye paketi getirir de daha güzel. Yani şuradaki siyahlığı ben istemiyorum. Boyalı olsa daha güzel olur. Şuradaki boyalı olsa daha güzel olur. Şuradaki uyarı sistemi, kornalar yine ekleniyor arkadaşlar. Şuradaki elektrikli var mı? Ah bak işte sıkıntılı. Iveco ile Iveco'nun şurada kamerası, şurada elektrik kamerası ama şuradaki gösterge F2 açtığımız zaman şuradaki ayna gözükecek. Çok çirkin ve dar bir görüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani elektrikli değil de kamerayı şuraya koysalar da elektriği, aynayı da şuraya koysalar da iyi olurdu. Iveco'nun aynısını yapsalar iyi olurdu ama maalesef ki aynayı buraya koymuşlar. Dediğimiz olay yani. Buralar hep aynı. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Yani çok sade bir tır ama gerçekten güzel. Yeniliklere aşina olmamız lazım. Direksiyon iki kadem direksiyon. Oo reisim buralar güzel değişiyormuş ya. Dikiş setleri. Hayran kaldım. Bu değil de bu direksiyon gerçekten güzel olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki detay, buradaki detay. Vay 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 vay. Evet, camdaki şeyler, Türk bayrağımızı asalım abi. Hemen Türk bayraklarını as. Burada aynen bir uzun var, bir kısa var. Ama baya bir kaplıyor ama ya. Truckersmp oynayan arkadaşımız varsa bu biraz yanıltabilir oyuncularımızı. Biraz dikkat edin bu arada sürerken. Evet arkadaşlar, dilerseniz yani aynalar kaplı, krom kaplamalı, plastik ama boyalı daha güzel olur. Tabi boyalı bizim bir sürü boya paketlerimiz var. Bir şöyle bir boya paketimiz var. Bir şöyle var. Sarı var. Oo, sarı bayağı güzelmiş bu arada. Abi sarıdan devam. Kırmızı yok abi. Benim gönlüm sarıda. Satın alalım abi. Ne kadarmış bunun fiyatı? Boş verin abi fiyatı. <laughs> Volvo pahalıymış arkadaşlar. Parası olmayanlar geçmiş olsun. FH 6 serisi hayırlı olsun. Sözleşmelere gelin. Ben de Christmas etkinliği yapayım. Kar modu etkinliği var mı acaba? Şimdi koltuğu uzaklaştıralım. Şu kabini biraz uzaklaştıralım arkadaşlar. Bunu V'ye getir. Bunu biraz düşür. Dur. C'ye düşür aynen. Ve bu kamerayı nasıl düşürüyorduk? Ulan çok heyecanlıyım ben. Böyle yeni bir şey geldiği zaman K'la mı? Ha K. Bu direksiyonu da düşür. Bir direksiyonu büyüt. Hazırsınız. Ben susuyorum bu arada. Motor sesine, çalışma sesine bir bakalım arkadaşlar.
Tabi gösterge panellerinde arkadaşlar sıcaklık, hararet detayları ve Iveco daha önce Renault'un tırıyla hemen hemen aynı navigasyon sistemi. Yani bu bayağı bir güzel olmuş. Hayalet gösterge mi diyorlar buna? Bir gösterge diyorlardı buna ya. Tabi biz hızlı gittiğimizce şuradaki 20 30 40 var ya. Ben motoru bir de dışarıdan şey yapayım, dinlettireyim. Tabi susuyoruz tekrardan arkadaşlar. Kornumuza bakalım. Geri geri vites sesimize bakalım. Bu havalı korna değil, tırın kendi orijinal kornası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sinyal sesimize bakalım. Dörtlü sesimize. Baya güzel bilirim arkadaşlar. 100 like atmayı unutmayınız bu Volvo vesilesiyle. Ama geri geri vites biraz daha güzel hale getirseler de iyi olurmuş. Tekrardan bir susturalım. Motor sesimizi tekrardan alalım. Evet, arkamıza yaslıyoruz. Tabi akşam karanlığında arkadaşlar Onu da test edeceğiz. Evet. Dilerseniz akşama alalım. Akşamdaki sinyal detayları ve stop lambalardaki ışıklara bir bakalım. Şu an gösterge panellerinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alışık olmadığımız parlaklık düzeyde bunu F4 basarak far ayarlarına girip buradaki ışık parlaklık ayarlarını, detaylarını düşürebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben her zaman şu standartlı kullanıyorum ya da biraz daha gözümü aldı mesela, biraz daha kısıyorum. Siz de bunu böyle yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Dilerseniz öndeki stop lambalara bakalım. Sol sinyal. Artık stop lambalar yine her zaman. Tabi bir dakika dur. Aa, bu bak biraz daha değişik. Ok işaretleri falan var. Dörtleri bir yakalım. Bu da dörtte. Uzunları bir yakalım. Tabii navigasyonda biraz alışık olmadığımız düzeyde ama gösterge güzel olmuş. Navigasyon olabilirdi arka planı ama böyle de bayağı güzel olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz gündüz alalım. Yapıyoruz arkadaşlar. 90'a kadar çıkıyor yükümüz. Bilginiz olsun, 780 beygirle kaç yapacağız? Biraz sonra görürüz. Onu da deneyimini yaparız arkadaşlar. Vay be. Aklımıza gelir miydi şu tırın böyle olacağı ya? Volvo geleceği ya. Gelmezdi. Kimse gelmezdi. Ama bu Volvo'nun şerefine 100 like atarsanız sevinirim. Kaplamalara bakalım. Aa, biz koltuklara falan bakmadık. Paspaslar değişmiyordu ama koltuklar değişiyor mu bilmiyoruz ama bunu bir sonraki videolarda test edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 780 motor var ya, köpek gibi bağırıyor ya, köpek gibi. Fena derece. Şimdi bu karlı yollarda bana mısın demez ha. Hadi bakalım. Yeni kar sürüşü, yeni kar testi. Baksana bana mısın demiyor ya. 780 beygir var ya. 750 değil. 780. Karlı yolda iyi tutuyor yani. Motorun sesine baksana nasıl bağırıyor bak. Attır, vites attır ya, ben basmak istiyorum diyor ya resmen. Hiç bana mısın demiyor yani. Vites istiyor yani, attırılmasını istiyor yani o derece. Evet arkadaşlar. Şu an Göteborg'a gidelim, İskandinavya. Şuradan. Şuradan başlayalım abi. Hazır mısınız? Hız testi.
Kaç basacak acaba? Yorumlarda yazın. Ama sallamayın ha. 132. İyi bak, vites istiyor hala. Zorlayacağım tırı. Attır abi vitesi. 780 beygirle şu an 150'yi gördük. 151. 151 hala standartlı. Yokuş çıkıyoruz, düşük düşer. 152, 153. Hatta sağ tarafa bakmış olduğunuz üzere 780 beygirle 150. Lan 180'i falan görüyorduk biz. Niye 150? Çok düşük ya. Hadi abi ben ilerleyelim abi ya. 160, 170 ne görmek istiyorum ben bu turla. 150 ne ya? Yok 151 arkadaşlar, yani o kadar hız testini yaptım. 151'de kalıyor. Bilmiyorum, ben de mi sıkıntı yaptım da. Ani fren testi. Ani fren de başarılı. Evet, tekrardan şu servise gidelim arkadaşlar. 780 beygir 150 kilometre sabit hızla gitmesi bana göre bir anormallik. Evet, çekicimize gidelim. Buradan ağrı 780 görmüş olduğunuz gibi 520 74 kilobaytlık. Abi niye bu kadar çok ya? O zaman şöyle yapsak, panjuru düşürsek. 134. Hadi oğlum 160'ı göreyim ben şu tırla ya. Geç şu 151'den geç. 152 ha. Evet yani 151'de kaldık. Bilmiyorum ben mi yanlış yapmış olabilirim? Arkadaşlar yorumlarda yazarsınız sevinirim. Gösterge paneli. Sabit hızla gittiğimiz zaman nereye yazıyor? Bir dakika, sabitleme hız. Aa, güzel yere yazıyor ha. Ama göstergedeki şeyler de gözüküyor arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar. Burada videomuzu noktalayalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Volvo FH 6 serisiyle videomuzu noktalayalım. Daha güzel içerikler için 100 like atmayı unutmayınız. Volvo tırımızın markası için 100 like'ları atalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.